Evet arkadaşlar, bugün Fenerbahçe ve Beşiktaş kadrosundan babam bir şeyler söyleyecek ve ben de ben de o kadrodan hangisini sevdiğimi, hangisini daha çok sevdiğimi söyleyeceğim.
Şey dedim bana oradaki. Aziz, e, Sofi'yi dedim. Heh. Dedin ya Sofi'yi bir arayayım dedim. Sofi'yi bırak dedim sahtekar. Nasıl anlat? İlçedeyim ben. Oturuyoruz ya, ne yapalım?
O zaman bekletmeden başlayalım.
Evet, soruyorum şimdi. Talisca mı, Immobile mi?
Tamam hadi görüşürüz.
Hmm. Biraz zorlu bir soru. Immobile.
Çok güzel. Sen sor Ergün, Fener, bir Fener bir Beşiktaş futbolcu.
<laughs> Babanın pek futbolcu konusunda bilgisi yok. Tamam, ben sana sorayım o zaman. Fenerbahçe'den ve Beşiktaş'tan mı istiyorsun futbolcuları?
Evet.
Evet.
Karşılaştırma yapıyoruz.
Karşılaştırma mı yapıyorsun? Tamam o zaman. Soru geliyor, hazır mısın?
Hazırım.
Orta sahalardan gidelim. Fred mi yoksa Gedson Fernandes mi?
Gedson Fernandes.
Tanıyor musun sen bu futbolcuları?
Fred. Tek Fred'i tanıdığım için Fred dedim.
Gedson Fernandes tanımıyorsun ama.
Tanımıyorum. Bu arada arkadaşlar benim neyle olduğumu öğrenmişsinizdir daha çok.
Sabit dur. Nerede o formanın yıldızları?
Hmm.
Yıldızsız takılıyorsun ama.
Hem sene sene almam zorunda kalmam.
Genelde Fenerbahçeler böyle yıldızsız takılır.
Hadi sorun, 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 sorun. Bir tane daha bekliyoruz.
Soru futbolcu olarak mı sorayım sana yine?
Evet.
Ama sen pek Beşiktaş futbolcuları tanımıyorsun. Bu pek olmuyor.
Tanıyorum, tanıyorum.
Tanıyor musun?
Tanıyorum, tanıyorum be.
Sor abi, sen sor, tanıyor.
Tamam o zaman
Hadi bir şöyle güzel bir Rafa Silva.
Beşiktaş'ın da hiçbir güzel futbolcusu yok ki ya.
Quaresma var.
Quaresma abi, eskide kaldı Quaresma.
Öyle mi?
Hadi söyle bir tane söyle.
Tamam, soruyor, soruyorum sana o zaman.
Bir türlü söyleyemedim.
Rashica mı? Rashica'yı biliyor musun?
Bir yerde duymuştum da.
İrfan Can Kahveci mi?
İrfan Can Kahveci.
İrfan Can Kahveci. Tanımıyorsun.
Raşit Say'ı daha az görmüş.
Rashica'yı daha mı az gördün?
Yani çok hatırlamıyorum ama görmüştüm.
Görmüştün ha. Nerede gördün?
Maçta.
Maçta mı gördün? Tamam.
Galatasaray Beşiktaş maçında.
Oo. O zaman sana bir soru daha gelsin.
Ne sorusu?
Galatasaray'dan o zaman beş tane futbol ismi say da bakalım Galatasaraylı'nı görelim mi?
Osimhen, Icardi. Dur. Osimhen, Icardi, Eren Elmalı. Sonra Barış Alper. Düşünüyorum.
Kalecimiz.
Muslera.
Güzel.
Artık kalecimiz Muslera değil ama biliyor musun? Muslera jübile yaptı.
Evet, videoyu bitiriyorum. Abone ol arkadaşlar.
Bir daha var. Daha var. <laughs> Öyle hemen bitirmek yok. Çok az daha var.
Muslera gitti. Muslera jübile yaptı. O futbolcu sayılmaz artık.
Hmm.